Seni anlamıyorum bro.
Sen bir ırkçısın. Seni sevmedim ve sana bu arabayı satmayacağım. Satmayacağım. Tüylerimi diken diken ediyorsun seni faşist. Hepiniz aynısınız. Bu faşist beni aşağıladı.
Ne oluyor lan orada? Sen kime Suriyeli diyorsun?
Hayır hayır. Ben kimseye Suriyeli demedim.
Ne dedin az önce?
Ya yani din kardeşlerimiz. Hoş değil bu kanka, öyle konuşmam.
Haklısın amına kodumun cücesi. Ve haklı olmaya devam edeceğim çünkü bu herif uluslararası bir iş adamı.
Bunu kendim bile daha iyi açıklayamazdım. Ama gerçekten belki kendisi faşist değil. Ama kendisinin böyle bir araba için yeterince adam olduğunu düşünmüyorum.
Bir, bir saniye.
Bu adam mı? Buna mı? Buna bir hibrit vereceksin. Gerçek adam gibi adam arabası.
<laughs> Sanırım haklısın Lamar. Jimmy, sana benden vergiden kaçınma fırsatı. Anlıyorum ki para sıkıntı, değil mi?
Para sıkıntı değil.
Bak şimdi burayı iyi izle çünkü bu özürlüyü ortalayıp nasıl da parasını sömürüyor, izle bunu. <laughs>
Beyler benim kaçmam gerek. Nicole ben kaçtım. Sana bir alo derim.
Oğlum en iyi yerini kaçırıyorsun.
Ee Jimmy, sen yeterince erkek misin? Arabayı devrol da göster bana.
Ee, tamam. Yani tabii ki. Tamam.